Çok güzel.
Beğendim, çok güzel.
Her şey mükemmel, çok güzel.
Yöresel lezzetlerini tarladan sofraya, Antalya'dan da Türkiye vitrinine taşıdı. on ikinci yörex Fuarı'nda Akseki rüzgarı esti.
Yörex fuarına katılmamızdaki amaç Akseki yöremizi ve ürünlerini tanıtmaktı.
Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği desteğiyle organize edilen yörex, anfaş Fuar Merkezi'nde on ikinci kez gerçekleşti. beş yüzden fazla katılımcının yer aldığı fuarda Anadolu'nun dört bir yanından yüzlerce yöresel ürün sergilendi.
Akseki yöremizde elli bir mahallemizde üretilen e, adaçayı, e, kekik, üzüm pekmezi, andız pekmezi, çam kozalağı pekmezi, erişte, tarhana, tahin, bunların hepsi doğaldır. Hiçbirinde katkı yoktur.
Yöresel ürünlerini ilk kez yörex fuarına taşıyan Akseki Belediyesi'nin standı ziyaretçi akınına uğradı.
Şu anda susamlı şey, e, tahının tadına baktım. Bir de üzüm pekmezi. Güzel, gerçekten beğendim yani tadı olarak da. Emeklerine sağlık.
Akseki'nin beğeniyoruz, alıyoruz.
Şimdi arkadaşımız bize tahinli sundu. Gayet güzel, lezzetli. Pekmez zannedersem yedik. Şu anda da kurabiye yiyorum. Gayet güzel, gayet lezzetli ve sağlıklı. Tavsiye ederim. Herkes alsın yesin.
Herkesin eline sağlık. Başkanımızın eline ve yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Akseki Belediye Başkanı İbrahim Özkan'ın talimatıyla iki bin yirmi iki yılında kurulan aksekiyoresel nokta com isimli e-ticaret platformu, kentin yöresel lezzetlerine Türkiye'nin dört bir yanından üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört ulaşma imkanı sağlıyor.
Akseki yöresel nokta com sitesinde de ürünlerimize vatandaşlarımız ulaşabilir. Her geçen gün satışımız artmakta, e, talep artmakta.